Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli Kur'an dostları, 3 günde Kur'an eğitimimizin birinci konusu olan harfleri daha önce işlemiştik. Şimdi harflerle ilgili bir takım alıştırmalar yapacağız ve daha iyi yerleşmesini sağlayacağız. Bu alıştırmamızda sadece sembolleri göreceğiz. Sembolleri tekrar ederken harfleri de gözümüzün önüne getirmeye çalışalım. Şimdi ben 3 kere okuyacağım. Lütfen sizler de üçer kere tekrar etmeye gayret edin. Burada ben tekrar ederken harfleri mahreçleriyle, ya mahreç dediğimiz harflerin çıkışları, yani özellikleriyle incelik, kalınlık, boğazdan çıkacak vesaire, bunlara mahreç denir. Ben özellikle dosdoğru okumaya gayret edeceğim. Lütfen aynen benim gibi çıkarmaya gayret edin. E, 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 B, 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 T, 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 F, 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 C, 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 H, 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 D, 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 Z, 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 R, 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 Z, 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 S, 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 Ş, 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 Sa, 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 Va, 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 Ta, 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 Va, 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 A, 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 Ga, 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 F, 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 Ga, Ga, Ga. K, K, K. L, L, L. M, M, M. N, N, N. V, V, V. H, H, H. Bu başlı başına ayrı bir harf demiştik. Lam elif. Bunun sesini çıkarmıyorduk. Y, Y, Y. Evet. Bunları üçer kere tekrar etmiş olduk. İnşallah harflerin bizzat kendisi zihnimizde canlanmıştır. Bir sonraki alıştırmamızda da harfleri üçer kere tekrar edeceğiz ve hepsini zihnimize yerleştirmiş olacağız. Şimdilik hoşça kalın.